Herkese merhaba. Bugünkü konumuz sizlerle beraber askerlikte telefon serbest mi? Hangi telefonları kullanabilirsiniz? Kimler telefon kullanabilir veya kullanamaz? Bu konularla ilgili sizlere bilgilendirme yapacağım. Ben de askere gitmeden önce bu konuyla ilgili çok araştırma yapmıştım. Çünkü telefona alışmışız, telefonsuz duramıyoruz. Askerlikte kullanabilir miyiz diye çok merak ediyoruz açıkçası. Şimdi arkadaşlar, bedelli askerlik er olsun veya uzun dönem askerlik yapın. E, telefon kesinlikle e, asker ya da kameralı telefon yasak arkadaşlar. E, ama tuşlu telefonları götürüp kullanabiliyorsunuz. Şimdi size bu konuyla ilgili bazı detaylar vermek istiyorum. E, tuşlu telefonlarda kamera olmaması şartıyla arkadaşlar. Şimdi bazı arkadaşlarımız tuşlu telefonlar var ama kamera var üzerinde. E, askerin amacı telefon, yani şu askerin içinde herhangi bir fotoğrafın çekilmemesi. Bundan dolayı telefonda herhangi bir kamera varsa içeriye kabulünü kabul etmiyorlar. Normal tuşlu telefonu da askeriye götürebilirsiniz. Bir sıkıntı çıkarmıyorlar. Bedellide de normal askerlikte de, özellikle de acemilik döneminde, yani ilk gittiğiniz ay acemilik döneminde kesinlikle her türlü e, kameralı telefonu kabul etmezler. Yasaktır. Yakalanırsa büyük cezası vardır. Bunu söyleyeyim sizlere ama tuşlu telefonları götürebilirsiniz. Şimdi bazı arkadaşlarımız diyor ki hocam ben uzak yere gideceğim. E, dokunmatik telefonumu da götürmek istiyorum. Götürebilirsin ama şöyle bir durum var. Genellikle askerlik şubesinin olduğu yerlerde emanetçiler oluyor arkadaşlar. Ben gittiğimde, ben Kütahya'da yaptım. E, şubeye girmeden önce orada bir market vardı. Ben markete emanet olarak vermiştim. Tabii ücret karşılığı. Emanet olarak vermiştim. Ben bedelli yaptım. Bir ay sonra çıktıktan sonra gidip orada e, parasını vererek telefonu geri aldım. Tabii güvenmeniz gerekiyor. Yani biraz araştırın, gideceğiniz yerle ilgili araştırın eğer emanet veriyorsanız. Kesinlikle telefonu içeriye sokmaya çalışmayın. Özellikle acemi dönemde yakalanırsanız cezası da var. Bunu size söyleyeyim. Tuşlu götürmeye dikkat edin. Bunun dışında bazı arkadaşlarım şimdi soruyor hocam, e, telefon götüren insanlar da var. Arkadaşlar uzun dönemlerde bazen komutanınıza da bağlı. Komutanınız mesela sizle irtibata geçmek isteyebilir veya size göm, göz yumabilir. Bunun için evet, o bazı arkadaşlarımız uzun dönemde telefon kullanıyor olabilirler. E, bunu bazen de şimdi siz giriş çıkışlar yaparken sizin arkadaşlarınız nöbetçi oluyor bazı yerlerde, uzun dönem yapanlarda birbirine göz yumuyorlar. Bu şekilde telefonu içeriye götürebiliyorlar tabii ki. Ama size önerim, bu risklere girmeyin. Tuşlu telefonunuzu alın, güvenli bir şekilde kullanın. E, konuyla ilgili aklınıza takılan başka sorular da varsa yorum kısmında sorun cevaplarım. Şimdiki hepinize iyi günler.